Zeytin bu renkteyken evet içerisindeki o acı faktörler, yani zeytinyağına aynen o.
Taksi Değil mi? O tadım yapalım mı bu arada da?
Haydi yapalım.
Onu da e, birlikte yapabiliriz.
Yapalım.
Sonrasında da e, ya ama şey konuşmadık ya, dur oraya hemen geçmeseydik şeyi. Değil mi?
Ambalajı konuşalım. Şimdi madem ki biz zeytinyağının kalitesini anladık.
Ambalajı konuşalım, ben onu başlattım.
Dedik ki en iyi kalite zeytinyağı alacağım ben ve erken hasat alacağım.
Onları anladık.
O zaman küçük ambalajda alacağım. Çünkü zeytinyağı büyük ambalaja girdikçe, o ambalajda siz tüketmeye başladıkça, ambalajın içinde teneke, tenekede, ambalajın içinde oluşan hava yavaş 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 zeytinyağını bayatlatmaya başlıyor.
Şöyle bir şey aldığımızda yani.
Ve siz çok iyi kalite bir yağ aldığınız zaman o yağ tabii ki ne yapabiliriz?
Tabii.
Koyu renkli bir cam şişeye aktarabiliriz. İyi kalite aldığımız bir büyük ambalaj.
Hı. Mesela şöyle bir cam şişeye aktarırız.
Aynen.
Yani bundan bir kısım alıp buna veyahut da şunların koyu renkli olanları.
Aktarabiliriz. Koyu renkli, bravo.
Onlar.
Zeytinyağının dört düşmanı var. Işık, hava, ısı ve zaman.
Dört düşmanı var.
Bunlardan zeytinyağımızı koruyacağız.
Ya onunla beslenip büyürken sonrasındaki ömrünü tam tersi bir koşulda yapması çok enteresan gerçekten.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Aa, bu güzel bir bakış açısı oldu. Bunu ilk kez duyuyorum.
Oldu değil mi? Bana da güzel geldi.
Çok doğru söylediniz. Evet.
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 Şimdi e, bunun koyu rengi olması gerekiyor büyükten aktarmak için.
Hı hı.
Her seferinde açılıp açılmaması. Mesela bu kapağının aslında bizim için tabii ki yemek yaparken çok pratik olması ama kapağının tamamen kapanmadığı için okside olma ihtimalinin ne kadar olduğunu konuşalım.
Evet, çok büyük bir hızla okside olmuyor zeytinyağı.
Olmaz.
Onu bir kabul edelim. Ama zeytinyağını gerçekten çok iyi bir zeytinyağını bozabilirsiniz. Eğer kapağını açık unutursanız bir ay mesela ve zeytinyağı zaten çok yüksek polifenole sahip değilse, ortalama bir zeytinyağıysa, çünkü zeytinyağının içindeki polifenoller onu koruyan antioksidan askerler.
Aslında daha mı çabuk bozulabilir gibi. Hmm.
Zeytinyağını da koruyor. Sadece bizim vücudumuzu değil, yağı da koruyor. Zeytinyağı ortalama bir kalite ise ve siz onu açıkta bıraktınız, ocağın yanında sıcakta tuttunuz, ondan sonra ve unuttunuz, bir yıl sonra, iki yıl sonra tükettiniz, o zeytinyağı bayat. O halde
Bayatsa ve bozulduysa nasıl anlayacağızı bir kenara koyuyorum.
evet,
Bazen cam şişeler oluyor ama kapakları plastik oluyor mesela. Bunun da örneğini verebiliriz. Bu da doğru.
plastik kapak tercih etmiyoruz. Ee, esnek plastik asla tercih etmiyoruz.
Şu asla, şu, şu asla.
Su şişeleri olabiliyor, şeyler görüyorum, bir sürü meyve suları şişeleri görüyorum. Asla yumuşak plastik tercih et.
Ne, ne oluyor yani plastiğe girdiği zaman zeytinyağı?
Neden? Plastiği yumuşatmak için bir flatat malzemesi diye bir molekül var. Onu kullanıyorlar plastiğin içinde. Ve onu zeytinyağı absorbe ediyor zaman içerisinde. Zeytinyağı kanserojen bir malzemeye dönüşüyor zaman içerisinde. Asla plastikte tercih etmeyelim. Hele ki esnek plastikte asla, koyu renkli bile olsa.
Tamam.
Metal kapak çok önemli.
Şu da değil.
Kapakta da mümkünse açıldığı anda havayı minimize eden pimli bir zeytinyağı şişesi. Her zaman yine detayı verelim. En iyi kalite erken hasat natürel sızma alıyorsak bu detaylar bizim için çok önemli.
Çok önemli. Bu arada buradaki en uygun şeyi gösterebilir misiniz? Yani açıp kapamalı olan değil mi? Mesela bunun koyu rengi olsa bile bu kapağından dolayı ağzı iyi kapanmadığı için sıkıntılı.
Ağzı iyi kapanacak. Aynen. Bakın bu gayet iyi. Koyu renk bir cam şişe.
Şunun gibi küçük, koyu renk ve
Bu beş yüz mililitre gayet uygun. Bu iki yüz mililitre gayet uygun.
kapaklı. Şeyine de bakalım.
Tamam.
Çekerek açın. Evet. Ve içinde bir pimi var.
Kapağını da bu şekilde. Pimi olması.
Dolayısıyla açtığımız zaman bile hava kontrollü olarak içeri giriyor. Peki ben daha düşük kalite bir yağ alacağım. Bir natürel birinci alacağım.
Hangisini alayım? Evet. O kadar pahalı istemiyorum.
Ha. Ya da bir Riviera alacağım. Kızartmalarda kullanacağım. Çünkü zeytinyağı kızartmalarda kullanılabilecek en sağlıklı bitkisel yağdır.
Hı, doğru.
Kalitesi ne olursa olsun.
Evet. Doğru.
Şimdi tabii biz zeytinyağının düşmanı sıcak olduğu için en iyi kalite bir zeytinyağıyla kızartma yapalım mı? Yapmayalım tabii ki. Paramıza niye yazık edelim? O güzel ürüne niye yazık edelim?
Evet. O kadar şeyi. Doğru. Doğru.
O halde Riviera'nın bizim mutfağımızdaki yerine tam o lavabonun altı, onu bir söyleyeyim Çağla Hanım.
Nerede olsun? Kızartmada olsun.
E tabii oraya koyalım güzelce, orada dursun, hem serin hem karanlık.
Lavabonun altı.
Güzel bir tenekede alalım Riviera'mızı.
Hmm.
İstediğimiz kadar kızartmalarda kontrollü bir ısıda, iki kereden fazla olmayacak şekilde, yüz seksen dereceleri aşmayacak şekilde ki iki yüz kırka kadar dayanıyor, yanmıyor zeytinyağı.
Kullanalım. Maksimum.
Çok sağlıklı bir kızartma yağı olarak Riviera'mızın mutfakta mutlaka yeri var. En ucuz yağ olarak kızartma için.
Evet, onu da unutmayalım. Ucuz ve sağlıklı olabilecek şekilde.
Ya da pişirirken.
Ocağın yanında bile durmasın. Ocağı açtığımızda ettiğimizde oradaki sıcaktan e, zarar görüyor diyoruz ama aslında siz de herhalde zeytinyağını çok ısıl işleme maruz e, tutma taraftarı değilsinizdir diye düşünüyorum.
Yok. Değilim, hayır, değilim.
Biz de zaten program olarak kızartma hiç yapmıyoruz, sevmiyoruz.
Tamam, o zaman süpersiniz. Ben size ufak bir nacizane, eğer izin verirse Esat Bey.
Ya lütfen yani kızartma yapıyoruz Çağla Hanımcığım burada. Birazdan da göstereceğim.
Aa, pardon.
Burada Efeler gibi yaptım, gördün mü Efeler? <laughs> Bu, bu
Buyurun bir şey diyordunuz.
İzin verirseniz.
arada gerçekten şaka değil.
Hı.
Bizim evde hiç kızartılmıyor. Sıfır bak yani. Bizde daha yağda yani patates pat bir kere kızartılmadı. Onu eve sokmak istemiyorum ama çocuklarımın dışarı çıkıp patates kızartması yiyor. O ayrı. Ama evde yapılan bir şey değil yani bizde.
Ama bence gönül rahatlığıyla canınız çektiğinde eğer ki yapacaksanız.
Biz zeytinyağında mısır patlatıyoruz. Çok güzel oluyor.
E tamam, süper. O zaman tamamdır.
Peki.
Yani yine böyle sıcak, yoğun sıcakla temas halinde mutlaka Riviera'yı seçin.
Riviera seçiyoruz.
Ama mesela çok iyi kalite bir geç hasat natürel sızması var e, tüketicinin. Ya da çok iyi kalite erken hasat natürel sızması var. Yemeğini pişirdi Riviera'yla.
Hmm.
Az bir Riviera'yla.
Evet.
Yemeğini tabağa aldı. Sıcak bir çorba olsun o mesela. Sofraya getirdi.
Tamam.
Üzerine çok iyi bir erken hasat. Son anda şu gezdirme lafı var ya bizde. O tam işte bizim istediğimiz.
Hmm.
O yağ son dokunuş yağıdır.
Ve en çok faydasını, zeytinyağından faydasını alabileceğimiz an o andır herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz buna çiğ tüketin diyoruz.
Mesela şu, şu an mesela çiğ, çiğ, çiğ tüketelim.
Yapalım mı? Hadi bakalım.
Merve gelecek misin çiğ tüketelim? Zaten böyle yaptı ya. Daha başlamadık ki tadıma. Daha başlamadık. Gel. Sana yaptıracağım. Sen gurme değil misin? Sen anlıyorsun bu yemek işlerinden. Gel tatlım. Evet, şimdi ne yapıyoruz Merveciğim? Tadım yapıyoruz. Soğuk değil mi? Ee, soğuk nasıl tüketebiliriz?
Şimdi çiğ tadımı.
Soğuk yapacağımız zaman işte ne bileyim sabah kahvaltıda zeytinimizin üzerine, domateslerimizin üzerine döktük. Ee, erken hasat natürel sızmaya tercih etmemiz en güzeli.
Aynen. Ben burada bir kahvaltılık baharat karışımı da hazırladım mesela.
Kahvaltı al canım. Evet.
Şöyle yapabilirsiniz. Ekmeğinizi banın, buyurun. Bu ekşi maya olmayan, tadı nötr olan bir ekmek ki zeytinyağının tadını e, kamufle etmesin. Şu anda erken hasat filtresiz bir zeytinyağı tadıyoruz. Bu programı yaptığımız tarihin avantajını kullanarak dün ürettiğim, e, kendi üretim alanımızda ürettiğimiz çok taze, daha filtrelemeye bile vaktimizin olmadığı bir erken hasat tadıyorsunuz.
Vay be.
Buyurun lütfen.
Direkt atıyor muyuz yoksa şuraya bir şeylere bandırayım mı?
Evet evet. Hiç banmayın. Çiğ tadım yapacağız. Aslında ben size böyle içirerek bir çiğ tadım yaptırmayı isterim arzu ederseniz.
Evet, ben çiğ istiyorum ben sizden.
Onu da içeriz.
Ben sizden çiğ istiyorum.
Tamam, o zaman buyurun.
Bu
Baby tadım bu
Buyurun.
da önemli çünkü bunu da göstermek lazım
tadım.
Evet,
Öğle yemeği değil,
aslında.
çiğ tadımı nasıl yapıyoruz onu ben size bir göstereyim.
tadım.
Şu bardakları rica edebilir miyim Çağla Hanım sizden?
Ee, bu arada e, tadım yaparken Profesör Doktor Mehmet Murat Tuncer hocamızı da e, buraya e, alkışlarınızla davet etmek istiyorum. O da yanımızda olsun. Nasılsınız?
Merhaba. Çok teşekkürler
Hoş geldiniz hocam. Dedim
Bir tadım bardağı
Çağla'cığım.
sizsiz tadım olmaz hocam lütfen.
daha ihtiyacım var.
Çok teşekkürler.
Orada var mı acaba?
Sağ olun.
Çünkü az sonra sizden zeytinyağının faydalarını da dinliyor
Sağ olun. Sağ
Şu bardağı
olacağız.
olun.
da rica edeyim.
Şunu da vereyim. Hocam biz sizinle daha önce tadım yapmış mıydık? Yayında yaptık mı tadım?
Tadım e, sanırım yapmadık.
Ya sizle yaptım ya da tam hatırlamıyorum. Yapmadıysak bugün ilk olsun. Hadi şöyle birlikte.
Şöyle bana bir bardak lazım olduğu için.
Buyurunuz efendim.
Heh, harika.
Hocam buyurun.
Şunu da şöyle yapalım.
Teşekkürler.
Ben size kısaca bir tadımı nasıl yaptığımı göstereyim.
Merveciğim ekmekleri bal. Tamam.
Bakalım.
Şimdi iyi bir zeytinyağında öncelikle meyvemsiliğe bakıyoruz. Öncelikle kokuya bakıyoruz. Burun bizim için çok belirleyici. Ee, üç tane e, organımızı kullanıyoruz. Burnumuzu, dilimizi ve genzimizi. Şimdi ze- zeytinyağında meyvemsilik dediğimiz şeyi ben size kısaca anlatmak için şu tarafa geçmek isterim izninizle.
Tabii
Buyurun, buyurun.
Oradaki e, neden bu kadar çeşit çeşit meyve ve sebzeyle geldiğimi size anlatacağım.
tabii buyurun. Tamam.
E, zeytinyağı aynı e, yani bir kahve gibi mesela bir meyvemsilik paletine sahip olan ve zeytinin cinsinden bu karakterini alan, yani üretildiği yerden, teruardan değil ama zeytinin kendi gen karakterinde saklı bazı meyve aromaları barındırıyor.
Hı hı.
Mesela zeytin hangi zeytinyağı hangi zeytinden üretildiğine göre yeşil elma tadında olabiliyor, kokusunda olabiliyor, domates kokusunda olmamış veya olmuş domates, muz kabuğu, or- kırmızı orman meyveleri, kuru baharatlar, biberiye, incir yaprağı, narenciye gibi kokularda olabiliyor. Ne kadar şaşırtıcı değil mi?
Şu anda bile o aromayı daha
Evet, evet.
Evet.
şey yapmadan alabiliyoruz
Ve bu zeytinyağına
Hissedebiliyoruz.
kokladığımız zaman.
eğer iyi bir zeytinyağıysa gastronomik bir nitelik veriyor.
Evet.
Burada biberiye sanki. Önümde o.
Şimdi ben hemen bir taze çimene odaklanmanızı istiyorum,
Evet.
Ha doğru doğru.
değil mi?
Pardon bir saniye. Evet.
Evet. Erken hasat zeytinyağının en belirleyici
Burada tamamen
Ağaç.
kokusu taze kesilmiş çimendir.
alabiliyoruz, doğru.
Bu hiçbir zaman şaşmaz.
Doğru. Evet doğru vallahi.
Ve biz hepimizin aşina olduğu bir koku. Önce bir kokladık.
Yemin ediyorum bu daha çimen kokuyor ya.
Evet.
Yani normal bu çimler kesilirken çıkan bir koku vardır ya. O şu anda burada resmen. O kadar net.
Evet, çok net bir burnumuza çarpıyor.
Güzel, evet.
Eğer meyvemsilik bize buralardan burnumuza böyle geliyorsa yoğun meyvemsi diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.